Çorbası hazır. Efe'ye de makarnasını koyduk. Sade ama ketçaplı da isteyebilir. Dur ketçap alalım. Şuradan ketçaplı mayonezi koyalım biz. Bir de ayranını dolduralım. Ayranı da tamam. Şimdi bir de pipet. Pipet nerede? Aa, pipet burada yok. Efe pipetsiz içmez. Aa, eyvah eyvah, pipetimiz kalmamış. Şurada var mı pipet? Heh, minik bir pipet bulduk. Pipeti koyalım. Ayranını koyalım. Şimdi bir de bunu mu koysam? Bunu mu koysam? Bunu mu koysam? Bunu mu koysam? En iyisi hepsini koyayım. Efe'nin hangi çatalla yiyeceğini bilmiyorum. Efe'nin yemeği hazır. Bakalım hangisini tercih edecek. Emir, hadi gel abiye yemeğini götürelim anneciğim. Gel bakalım. Sonra da senin yemeğini yiyelim. Efe, yemeğini getirdim. Anneciğim. Ama hangi çatal ya da kaşıkla yiyeceğini bilemediğim için ne yaptım tahmin et. Hepsini getirdim sofraya. Gel bakalım. Wow! Efe buraya galeri mi yaptın böyle?
Bugatti'yi de buraya koydum.
İnanmıyorum, şimdi şunları sırayla bakmak istedim. Bunu yeni mi aldın?
Evet, Audi. Audi R sekiz.
Evet, o ah. Ha, bu da bu en sevdiğin diye mi üstte bu?
Hayır, bu çok pahalı bir araba. Bugatti Divo.
O yüzden mi o orada?
Evet, çok pahalı bir araba olduğu için en pahalılardan, o yüzden buraya patron bebek.
Sen ne izliyorsun böyle? <laughs> Efe, Efe bunlar niye böyle zombiye dönüşmüş bebekler?
Şeker yedikleri için, çok güzel tadı için zombiye dönüştüler.
Hı. Şekerden mi?
Evet.
Biraz değişikmiş. Bu taraflarda da var arabalar.
Bunu daha yeni bunu daha yeni buldum.
Ve bitiyor. Böyle yuvarlak çizmişsin. Hadi şimdi yemek saati, yürü bakalım.
Em, Emir alma, Emir almasın diye buralara koydum arabaları, yoksa buralara koyacağım.
Tamam annem, yemeğe. Koş koş. Gel bakalım şimdi Efe. Sade yaptım.
Bak bu
Sevdiğin gibi. Ama ketçapla mayonez sıkar mısın sıkmaz mısın bilemedim. Onları da getirdim.
ya.
Asıl önemli sorum hangi çatalı kullanacağını hiç bilemedim. Onu mu kullanacaksın? E bazen de bunu kullanıyordun.
Bu olmuyor.
Olmuyor mu?
Bunlardan birini seçmem lazım. Tabii seçemiyorum.
Bence ne yapalım biliyor musun? Ver bana. Bana güveniyor musun?
Çatlak patla.
Bana <laughs> güveniyor musun? Hadi bakalım. Şöyle koyuyoruz. Yaşındadır ya bunda, helvacının kızında.
<laughs>
Onunla yiyecek mi? Sanki sen maviyle yemek istiyordun gibi ama ya, değil mi?
İki, ikisini de istiyorum.
Tamam, ikisi de kalsın. Hemen götüreyim ikisini içeriye. Sen zaten ya onunla, ay elindeymiş. Ya da bununla makarnanı luk, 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 luk yiyeceksin. Anlaştık mı?
Ayranının tadına bak bir de bakalım. Ayran bir çocuk için içilebilecek en faydalı şey değil mi annem? Sen asla kola içmiyorsun değil mi annem?
Çünkü o asitle takmıştım, böyle olmuştum.
Asit.
Aynen böyle oldu.
<laughs> Asitli şeyler zaten çocuklar için zararlı anneciğim.
Rüya da içiyordu, hala da içiyor.
İçmemeleri gerek. Rüy Rüyaya da söyleyelim içmesin, tamam. Ben şimdi gideyim. Emir'in çorbasını da getireyim. O da seninle yemeğini yesin. Anlaştık mı abisi?
Son bir şey daha diyeceğim.
Tabii.
İyiler en iyisidir.
Evet, iyiler en iyisidir.
İyiler hep kazanır. Dup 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 dup.
Kesinlikle hep kazanır. Yemeğine.
Tamam biz bir, bir tane kazanırız.
Tamam hadi yemeğine. Hadi abisi. Hadi bırak onu da annem. O da zaten uyku uykusu geldi. Sen de yemeğine geç bakalım. Ben de gideyim onun çorbasını getireyim.
Zaten bugün zaten
Emir mışıl mışıl uyudu. Şimdi onun en istediği şekerleri alayım. Merhaba.
Merhaba.
Çok güzel şekerleriniz var. İnanmıyorum.
Horoz şekerimiz de var.
Palyaço Bey, bir şey söyleyeceğim. Benim oğlum bir sürü şeker istiyor. Hepsi satılık mı bunların?
Hepsi satılır. Bu da satılır.
Bakabilir miyim? Rengarenk şekerleriniz var. Ben peki bunların hepsini oğluma alabilir miyim?
Tabii ki de.
Ne kadar peki tanesi?
Sıfır lira. Tabii ki de şaka yaptım.
Ya gerçekten.
Yüz lira.
Gidip kumbarama bakayım o zaman bir para.
İsterseniz on bin yapayım. On bin de.
O da pahalıymış. Ben gidip bir kumbarama bakayım bu şekerleri almak için. Bakalım Emir'in kumbarasında ne kadar para var. Oo, bir sürü parası var Emir. Bunların hepsini alalım. Tamam. Götürelim bunları. Ben geldim. Size bir sürü paralar getirdim bakın.
Vay. Teşekkürler.
Şimdi hepsini alabilir miyim?
Evet. Şu tavşanları da alabilirsiniz.
Tavşanları istiyorum. Ondan sonra bu turuncu, mavi, sarı. Pembe de çok güzel. Oo, kırmızı, mavi, yeşil de var. Aa, bana verin ne olur, onu da alayım.
Bu da benim, bu benim ama.
Onu satmıyor musunuz? Ama Emir onu çok severdi. Bunu da alayım. Bunlar da burada dursun.
İsterseniz bunları Alabiliriz.
Meyve şekerleri de alabilir miyim? Karpuz da var. Çilek. Aa, o zaman bunları da alacağım. Hepsi çünkü bir sürü para verdim size. Ama ama bir şey diyeceğim Palyaço Bey, bütün paramı aldınız. Onları da istiyorum.
Bana ne?
Ama onları da onları da alacağım.
Hem de bir tane daha almış. Ama bunlar yeşil değil.
Onları da alacağım.
Ya benim saçım yeşil.
Onları da. Ama Palyaço Bey bütün paramı aldınız.
Benim üstüm de yeşil. Bana ne ya? Bunu vermeyeceğim.
Aldım, aldım, aldım. Onları da aldım. Kaçacağım şimdi. Alacağım, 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 alacağım. Kaçıyorum, kaçıyorum. Emir'e götüreyim. Efe. Neredesin Efe? Burada mısın? Allah Allah. Efe? Efe. Anneciğim neredesin? Efe. Efe burada mıydın anneciğim? Nasıl saklandın oraya? Ay ne güzel bir yer burası böyle.
Girsene.
He?
Girsene.
Ben oraya giremem ki. Çok küçük bura, baksana.
Ben de sığmıyorum.
Çok güzelmiş ama.
Oy.
Allah, düştün mü?
Şimdi sen saklan, ben seni bulacağım.
Saklanayım mı? Ben böyle saklanamam ki bir yere.
Ee, mesela
Baksana şuraya çıksana bakayım, çok merak ettim. Efe buradayım.
ne yaptın?
Merhaba. Hayır, kaydıraktan kay hadi. Efe kaydıraktan kay anneciğim. Buradayım. Ay dur, bebek kaysın sonra da sen kay. Sıra sende.
E ben nasıl kayamam?
Dur ama bekle, o insin. İnmiyor. Aa, itiyor seni. Kaç kaç kaç, burayı bebekler sardı Efe.